Birini indirdim. 1 2 öldü. Öldü. Tam o da öldü. Şurada. O da öldü. Artık yok. O öldü. 7-3 oyunu kazandıran hamle 10 leşle birlikte Umut Karakuş Sniper vs 1. Hadi bakayım. Merhaba insanlar. Şimdi Call of Duty Mobile'da Sniper Battle Royale oynayacağız. Babaannenizi orta çağda keskin nişancılardan kurtarıp keskin nişancı tüfeğiyle düşmanları yok edeceğiz. Başlayalım. Şimdi bu skin aldım bu arada. Şu birleştirme operasyonundan geliyor bu skin. Buradaki görevleri de tamamladım. Gayet güzeldi. İyi, hoş bir görevdi. Muhteşem bir görev. Yaptık bunu. Burada bir şeyler sızmamız var falan. Onlar halloldu. Tam bu bende açıldı. Sıkıntı yok. Bunu nasıl alacağımı bilmiyorum bu arada ama ben aldım yani. Daha burada alınacak bir şey kalmadı. Tamam. Şimdi Battle Royale. Şuradan tıklıyorum. Keskin nişancı. Onayla diyorum. Takımı dolduru kapat. Ama takım olsun. Tamam, sıkıntı yok. Başla diyorum. Şimdi bakalım keskin nişancı tüfeğimize neler yapacağız. Bu arada ben oto kullanmıyorum. Oto kullanan kardeşlerime de saygım var ama ben oto kullanmıyorum yani. Sevmiyorum oto sniper. Sniper'ın otosu olmaz bu. Şunu da şöyle bir ayarlayalım. İyice bir geri çekelim. Oyunu görelim. <clears throat> Tamam. Yükleniyor. Tekiz galiba. Göreceğiz şimdi bir şeyler. 33 saniye sonra oyunumuz başlayacak. Mükemmel bir oyun olacak inşallah. 20 saniye. Bize bir tane bir adam verdi. Gotya. Bakalım adam mı atlayacak, ben mi atlayacağım? Göreceğiz. Şöyle. Bir saniye atlıyoruz. Bakalım birinci olabileceğiz mi canlar? Bence oluruz ya. Rastgele girdim çünkü. Geriliyorum. Bak bak, o da özel kuvvetlerden bir tane asker almış. Skin. Skin önemli baba. Kim atlıyor? Ben atlıyorum. Oley. Baba kill alsa sal.
Neden Kill House? Çünkü orası mor. Mor diyorum pardon. Turuncu ve turuncu isim olduğu zaman daha fazla loot oluyor. Geliyoruz babuşka. Matruşka babuşka. Hemen şuradan loot'umuzu alalım. Şu an şunu bırak arbelete. Şunu al. Tabanca bulmam lazım. Bir de güzel bir sniper bulmam lazım. Ben bu şeyle verdi, şu anki verdiğiyle oynayamıyorum. Tamam, şimdilik koşku olur. Tekli nasıl olsa. Sevdiğimiz bir silah. Buradan hemen kılıcımızı çekelim. Hızlı hareket için. Tamam, sniper'ımız çalışıyor. Hemen zırhı bas. Bas zırhı. Alanın dibindeyiz. Tamam, güzel. Bakalım alanı nereye atacak. Şu yakından ses var. Bakacağız şimdi. Olaya müdahale etmeye gidiyorum. Çatıya çıkalım. Ninja özelliğim işte bu yüzden seviyorum. Biraz uzağa attı sanki alanı da. Birini indirdim. Çok fazlalardı. Kaçmam gerekiyordu. Adam burada bir yerde. Şunu al. Şöyle işaretleyeyim, bana yardıma gelsin artık şu lisede. Evet arkadaşlar, şu an diğer adam nerede? En ufak fikrim yok. Buradan çıkıp benim adamın yanına mı gitti acaba? Ah, çok zor.
Tabanca olmaması çok kötü bu arada. Bakalım tabanca bulabilecek miyiz? Ha, şurada bir çatışma var. Ha, benim adam indirdi. Yetişemedik. Kaç dakikamız var? Çok az dakikamız var. Babuş gitmemiz lazım. Araba bulmamız lazım. Koş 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 koş. Alan geliyor.
エアドロップが接近。
Gel. Seni buralardan kurtarırım. Elim uzanıyor, tutmalısın. Geliyorum. Hadi bakalım. Tabanca bulsam çok iyi olurdu ya. Mekana ufaktan giriş yapalım. Hala tabanca yok. Hala tabanca yok. Tabanca. Tek istediğim tabanca. Allah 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 Allah. Tabanca bulamamak kadar kötü bir şey yok bu oyunda ya. Sniper şeyinde. Adamlar tabancayla koşuyor üstünüze. Yakın mesafe olduğunda. Tabii tabancam yoksa katanayla koşarım ama şimdi takımlı ya. Takımlı olduğundan sıkıntı. Oyunu geri attı be. Bir takım bazı şeyler oldu. Arkadaşlar hiçbir şey olmasa da bazı şeyler olmuş olabilir. Maça katılamadın. Niye? Yeniden dene. Manyak mısın? Call of Duty'de bugün sıkıntılar var. Oha, nereye attı beni? Abi biri oyuna didos midos atıyor herhalde, anlayamadım. Dostum bana da bırak, ben de vurayım.
Yok mu? Ben şöyle bir alana gideyim de. Çünkü o düşmanlar alanın oralara gelecekler. Gidiyorum. 29 bölü 100. Hadi bakayım. Çok yakından silah sesleri geliyor. Biri onlu öldürme serisi mi yaptı? 1 2 öldü. Yanımda. Öldü. Şu MK2'yi al, bu daha iyi vuruyor. Bir tane de adam var. Ayak sesini duydum. Şurada bir yerde adam var. Bana arabelet atıyor şerefsiz. Al loot'unu. Alan geliyor, gitmemiz lazım. İşte bahsettiğim buydu. Yakından arabelet, tabanca mabanca geliyorlar abi. Nereye sıkıyorsun? Tamam, o da öldü. Çektim kılıcımı ve koşuyorum. Alan ölmek istemiyorum, hayır. Lütfen. Tamam, ölmedim. Silah sesleri geliyor çok yakından. Şurada. O da öldü. İşte yüksekte olmanın avantajı. Göklerde kartal gibiyim. Nerede? Ufaktan şöyle soldan soldan gidelim baba. Binalara doğru. Fazla kişi kalmadı zaten. Taktiksel. Adam pek bize uyum sağlamıyor ama. Hadi.
Şurada bir takım olaylar, bir takım sniper sesleri. Yanımda arbelet. Artık yok. Böyle sessiz sessiz geliyor yavşak. <laughs> Kimsin lan? Arkadaşlar. Safe zone geliyor. Şu safe zone gelmeden şu loot'a bir bakayım hızlıca. Tamam, önemli bir şey yok loot'ta.
ドロップが接近。
Gora gora. Neyse koyayım. Airdrop bu. Arkadaşlar bir de çim geldi. Heyecanlandım ben. Şimdi ne olacak? Gördüm. Binaya giriş yaptı. Ben şöyle yüksek bir mevkide konumumu alayım. Şurada. Bir. Geliyor. O öldü. O da öldü. Tamam. Çok iyi. Şuna hemen kalkan basalım. Bas kalkanı baba. Bir kişi kaldı. Hadi bakalım quick win mi? Gördüm. 7-1. 7-2. 7-3 oyunu kazandıran hamle 10 leşle birlikte Umut Karakuş Sniper vs 1. Hadi bakayım. Battle Royale pardon, çok gaza geldim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Discord'a abone olmayı, giriş yapmayı, YouTube'a abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.